Evet, Granit-1 takımları ile Sırazlı takımları arasında oynanan Kale Futbol Turnuvası son dakikalarda Sırazlı'nın attığı golle 3-3 sona erdi. Şimdi beşerli penaltı atışlarına geçilecek. Maçın verdiği gerginlikle azıcık bir tatsızlıklar var ama.
Bravo Yüksel abi, sakin, bravo.
Evet, şimdi kaleciler yerini alacak. Evet. Kale Seram'ın müdürleri, genel müdürleri, üst düzey yöneticileri burada. Çan Belediye Başkanı Vekili Harun Arslan da burada. Maç izlemeye gelenler arasında. Biraz sonra kupa töreni yapılacak, madalya töreni yapılacak. Plaketler verilecek, hediyeler verilecek. Evet. Geçtiğimiz yıllarda burada Ersin Nar kardeşimiz vardı. Turnuvaları takip ediyordu. Onu da rahmetle anıyoruz. Büyük hizmetleri olmuştu. Evet, şu anda kura atışı da yapıldı. Hangi takımın atılacağı.
Haydi Hasan, sen de kurtarırsın.
İş oyuncularda. Evet. Final müsabakası 3-3 bitti şu anda. Penaltı atışları açılacak. Oyuncuları da gösterelim. Evet, şimdi. Evet. Sıra hazırlık atıyor. Ve kaçırdı. Golü kaçırdı. Direğe vurdu daha doğrusu diyelim. Biraz şanssızlık oldu. Evet. Granit takımdan 8 numaralı oyuncu geliyor.
Haydi Birol abi.
Biz de yerimizi aldık.
Golü. Gol olur gol. Hadi Mustafa. Geliyor.
Evet, Granit taraftarları bayağı heyecanlı, destek veriyor davullarla burada. Evet, Sırazlık'tan 9 numaralı oyuncu geldi. Çok gençleri tanımıyoruz. Hasan'mış. Evet, o da gole çevirdi. Evet, kaleci çizgi ihlali yaptığı için tekrar oyun terlanıyor. Evet, hakeme de tepkiler var. İki defa sayılmayınca.
Hasan! Bravo Hasan!
Evet, Granit avantajlı duruma geçti şu anda.
Haydi kale! Haydi Hasan!
Evet, emektar futbolcu Yüksel geliyor. Son dakikalarda biraz gergindi ama o da geçti. Tecrübesiyle sonuçta maç bu. Evet, Yüksel de geldi. O da gol yaptı. Evet, Çan Spor'dan tanıdığımız, Yenice Spor'dan tanıdığımız Özcan geliyor. Evet. Evet, Özcan da topu kaçırdı. Ve Granit geçen sene olduğu gibi bu sene de şampiyon oldu. Onlar bu konuda hazırlıklı. Evet, Granit şampiyon. Tebrik ediyoruz her iki takımı da. İnanmışlar, kazandılar. Bayanlar da çok destek verdi.
Tebrik ediyoruz. Şimdilik yayımıza ara veriyoruz. Kupa törenine geçilecek. Madalya törenine geçilecek. Tebrik ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.